Ezan okunurken söylenen çok faziletli bir dua. 2 milyon sevap, günahın silinmesi ve derecenin yükselmesi. Mehaben bil kailine, adlen merhaben bis salati ve ehlen dosdoğruyu söyleyenlere merhaba, namaza da hoş safa geldi. Faziletleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim müezzini ezan okurken duyduğunda yukarıdaki duayı derse, Allahu Teala ona 2 milyon sevap yazar. 2 milyon günahını siler. Onu 2 milyon derece yükseltir. Kıymetli kardeşlerim, bu kanal İslam'ın güzelliklerini, hikmetini ve sevgisini birlikte öğrenip paylaşmamız için açıldı. Eğer videolarımız size bir fayda sağlıyorsa, kalbinize dokunuyorsa bu hayra ortak olabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ki daha çok kişiye ulaşabilelim, kanalımıza abone olmayı ki yeni içeriklerden haberdar olun, paylaşmayı ki bu güzel mesaj daha fazla gönüle ulaşsın unutmayın. Ayrıca yorumlara amin yazarak siz de bu hayra bir tuğla koyabilir. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle bu yol daha bereketli ve daha aydınlık olacak inşallah. Rabbim niyetlerimizi hayırlı, amellerimizi makbul eylesin. Allah'a emanet olun.